Tarihin bilmek bilmez koşusu iş görüşmeleri başlayacak. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte ise masadan zaferle kalkılacak. Zafer onun lakabı teyzesinin yanına döndü. Burada kısa bir süre Mülkiye Hazırlık Okulu'na devam etti. bin sekiz yüz doksan üç Küçük Mustafa Selanik Askeri Okulu'na yani Rüştiye'ye girdi.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.
Bugün yüz yılı geride bırakmış bir cumhuriyetin bekçileri olarak hepimiz ilkemizi bir kez daha seslendiririz ki, Onun ışığı olan cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik ve laiklik değişmez ilkelerimizdir. Onun yoluna ihanet edenler düşmanımız, kendi çıkarlarını ülke çıkarları üzerinde tutanlar ise elbet kovalayacaklarımızdır. Vatana ihanetin ederi değil ancak bedeli olacaktır. Atatürk'te yükselen merdivenlerde sadece bir asır sonra değil sunacaktır. Ne mutlu ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. İyi ki doğdun Cumhuriyet, seni yükseltecek ve yaşatacak olan hepimiziz.
İnsan insan derler idi, insan aptalı götürdü her şeye hazır. Hayat nedir, insan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. En dizinde
İnsan, insan.